İstasyon ofseti, dik ayak, dik boy. SurveyPro yazılımımızı açtıktan sonra yukarıdaki mavi sembolü tıklıyoruz ve ana sayfaya geçiyoruz. Ana sayfada Kogo yani hesap menüsü. Hesap menüsünün içinde gördüğünüz gibi istasyon ofseti yani dik ayak dik boy. İstasyon ofsetine tıklıyoruz. Burada istasyonu kur dedi. İstasyonun başlangıcı. Bunu 0 kabul ediyoruz. Sonra istasyon yazan kısım ise istasyondan kaç metre dik çıkacağımız, dik boy çıkacağımız. Bunu buraya belirtiyoruz. Örneğin 7 metre yazıyorum ben. 7 metre dik çıkıyoruz ve sağa sola offset atıyoruz. Sağa sola kaç metre gideceğimizi söylüyor. Ben buradan 3 metre yazıyorum. Sola 3 metre. Noktayı kaydetmek istersek eğer noktayı kaydet seçeneğine tıklayıp buraya noktanın numarasını yazabiliriz. Gördüğünüz gibi. Offset ayarladıktan sonra doğrultuyu belirlememiz lazım iki nokta seçip. Bunu noktalara dokun diyerek birden 2'ye doğru yön tayin ediyoruz. Seçtikten sonra OK butonuna basıyoruz ve çöz dediğimiz zaman offset'imiz atılmış oluyor. Offset'i görebilmek için gördüğünüz gibi 1'den 2'ye 7 metre çıktık. Sola 3 metre kaymış olduk. Şimdi bir de aynı işlemi sağ tarafına doğru yapayım. Tekrar giriş kısmına geliyorum. Noktam seçili şekilde tekrar 1'den 2'ye seçili. Bu sefer 5. metresine atalım. İstasyonumuzun 5. metresinden sağ tarafa 4 metre ayarlayalım bu sefer. Ve noktayı da AS2 diye kaydedelim. Ve çöz dediğimizde gördüğünüz gibi hattın 5. metresinden dik boy çıkarak dik ayakta 5 metre ayarlanmış oldu. İstasyon offseti de bu şekildedir.
Offset işlemi tamamlanmıştır. Sonuçlar kısmı, alt tarafta yer alan sonuçlar kısmına tıkladığınızda offset'in istasyonda 5. metrede 5. metresinden sağ tarafa 4 metre atıldığını görebilirsiniz. Koordinatlar da yukarıda yer almaktadır. İşlem tamamlanmıştır.